Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fatih 17. sezonda PUBG Mobile'de Fatih nasıl kısa sürede olunur ve nasıl aslında artılar alınır, onları sizlere göstereceğim. Fazla konuşmadan direktmen geçelim. Abone olup videoyu beğenip bildirim açmayı unutmayalım. Şu beğenileri yükseltelim. Geçiyoruz videomuza. Şimdi uçaktayız. Sizlere şimdi göstereceğim şu nokta. Şimdi uçak tabii ki buradan geçmiyor ama rank kasacağınız biliyorsunuz şu kenarlardır. Herkesin kastığı yerler. Benim kendi kastığım yer şu şekil. Bakın şurada şu 1, 2, 3, 4, 5 gördüğünüz şu yerlerde ben kasıyorum. Çünkü daha iyi oluyor. Kimse olmuyor. Zaten sizlere şimdi anlatacağım. Güzel bir şekilde. Araba alıp oraya gitmeyi düşünüyorum. Harita bazı zaman tabii ki oraya atıyor, bazı diğer tarafa. Ama sakin şekilde şu an bir rank kasma videosu yapıyorum sizlere. Puan alma videosu. Kaç puan bakalım alacağız. Ben de merak ediyorum. Arkadaşlar abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olalım diğer videoların gelmesi için. Ve sizlere de şöyle söyleyeyim. Canlı yayınlarda popülerlik hediye atıyoruz. Çekilişlere katılmak isteyenler de katılsın. Hepinizi bekliyorum. Şuradan bir aşağı inelim. Bir araba alayım. Şuradan bir araba alalım. Bakalım araba var mı? Alalım buradan. Hızlı kısa şekilde hani 30, 20 hızlı hızlı puan alarak fatih olmanızı direktmen yönlendireceğim. Haritaya zaten gittiğimiz yerlerde de M416, Uzi, UMP, AK hepsi var orada. Yani yok diye bir şey yok. Orada bazıları diyor ki silah yok. Çok nadir insanlar çünkü oraya zıplıyor. Ama bilmiyorlar olay o. Sizlere yardımcı olacağım bu konuda. Şimdi biz şuradan alalım da çıkar biri önümüze. İnşallah şurada güzel bir silah vardır diyeceğim. Burada yok. Şu alalım. Hızlı. Herkes tabii rank kasmaya çalışıyor. Maalesef hilelerinin yüzünden kasamıyoruz. Şöyle şunları alalım. Haritayı nereye attı? Bakın tam dediğim yere attı. İşte bunu diyorum ben size. Silahları bırak. Şuradan arabayı alıp gideceğiz şu an. Köprüye doğru gideceğiz. Efsane şekilde rahat şekilde rank kasacağınız yeri göstereceğim.
Araba biraz uzakta. Yani şu dediğim yerlerde, yani epey bir şekilde şu bölgelerde, şöyle göstereyim sizlere. Şu bölgelerde iyi bir silahlar ve güzel şekilde rank asılıyor. Çünkü kimse fazlasını oraya gitmiyor. Yani isteyen yok gitmiyor oraya açıkçası. Şöyle bu tarafa doğru gelelim. Hızlı arabayı alırsak şu an çok güzel olacak. Aldık arabamızı ve gidelim. Şöyle işaretleyelim. Yani oraya gideceğim zaten, harita zaten oraya atarsa eğer daha iyi oluyor. Epey bir şekilde daha iyi oluyor orası. Bot da bu arada 2-3 tane vurabiliyorsunuz. Tabi bazen çıkmayabilir. Ama bazen çıksan 5 tane bile çıktı oluyor. Yani ben orada 6 tane 5 tane bot öldürümü devamlı yani orada öldürüyordum. Yani bu bot öldürmek botsun kötü oyuncusun değildir. Herkes var, herkes öldürebilir onu. Sondakilerle çatışacaksınız. Bu kadar basit. Şöyle şuraya gidelim. Ne kadar daha mesafe var? Güzel, az kaldı. Yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorumlar herkes atsın ve videoyu beğenmeyi. Arabamızın benzini bitti. Arabamızı bir değiştirelim burada. Şuradan. Bak ilk şuraya gideceğiz. Köprülerde de herkes saklanıyor zaten.
İşte bakın gördüğünüz gibi evleri görüyorsunuz. Çok rahat şekilde. Şuradan bundan geçelim. Evet, birileri girmiş buralara. Büyük ihtimalle bot olabilir. Ne olursa olsun. Dikkatli şekilde. Şimdi şunu bir alalım. Şunu şuraya bakalım. Şöyle. AK gördüğünüz gibi çıktı. Yani devamlı buradan çıkıyor zaten de silahlar. Şöyle her zaman iki tane havaya ateş etseniz de olur. Ya burada normal adamsa zaten kesinlikle sanmıyorum çatışacağını. Çiçekleri bol bol toplayın. Mermileri de alalım. Çünkü diğer evlere gideceğiz. Demek istediğim bu işte. Şöyle binelim. Şuradan bakın. Şimdi bak bu eve gidiyoruz. Yani buradaki kaç tane ev hariç bir de yani. Var hala da yol üstünde. Ben tam sağlamların oraya gidiyorum. Hani daha güzel silahların vereceği yere gidiyorum. Sis bombamızı alalım. Uzi var gördüğünüz gibi. Epey bir şey canı var. Yani hiçbir sıkıntı. İçeceklerinden tutmuş hepsine kadar hepsi var burada. Şöyle ses yapın. Birkaç kere bazen. İkinci yelek, kask. Yani zaten bu haritada biliyorsunuz silah sıkıntısı epey bir şekilde var.
Otomatik sütü yapalım. Şimdi diğer yerleri de sizlere göstereceğim. Asla hala bitmedi. Bunu atalım buna, dursun bunda. Şöyle bakın haritada şimdi bak. Üçüncü yer. Burası işaret ettim. Şimdi oraya gidiyoruz. Geldik buraya. Yan yana evleri görüyorsunuz. Buralarda epey malzeme ve çok da rahat oluyor. Şöyle. Yani bot öldürmek isteyen arkadaşlarımız için bunu yapıyorum. Şuradan mermileri alalım. İşte bazen epey bir şekilde geliyor. Bazen hiç gelmiyor bot. Şimdi şunu atalım. 8 tane, şunu bir tane yapsın. Bakın bot geldi. Bak ben bunu diyorum. Şu yapacağınız bu ya. Çok basit bir şekilde. Bot geldi, indirdik. Silahlarını aldık. Şuradaki uzun şarjörü buraya atalım. Buradan bir kill aldınız. Direkt bir killiniz var. 2 kill etti. 8x mini. Killleri görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu ben 2 kill etti. Çok rahat şekilde. Bir dakika. Şuradan bir bakalım. Başka gelen var mı? Hiç belli olmuyor. Üst üste epey bir şekilde adam öldürebilirsiniz.
Şuraya gidiyoruz. Drop da düşüyor önümüze arkadaşlar bu arada. Ama suya düşme ihtimali aşırı var onun. Hiç ona gitmeyelim şu an. Gördüğünüz gibi ben size dediğim yerlere bak. Bu üçüncü ve dördüncü, pardon dördüncü yer. Evleri görüyorsunuz. Evet, şu an malzemelerimizi de görüyorsunuz. Var her türlü. Bakın şuradaki kitler, mitler hepsi var. Çok rahat şekilde rank kasacağınız yerler yani. M416. Bak. Daha niye istersiniz ki? Normal her şeyde geziyoruz. Evlerde bulamıyoruz. Şuradaki 4x yok, olmaz. 2x alayım ben. İstemiyorum, 4x gerek yok. Görüyorsunuz. Çok basit. Gelmeyecek insan da geliyor ama. Her şeyimiz var. Ama bildiğimiz şu an her şeyimiz var arkadaşlar. 3 bak 3 kilimiz var. Silahlarımız var, minimiz var, M416'mız, mermimiz, canımız hepsi full. Başkası ne yapacaksın daha? Yani şöyle diyeyim size. Bundan sonrası gerçekten hiçbir şey. Gelen var mı buralarda? Şöyle uzaktan bir bakalım. Yok. 22 kişi kaldı. Şöyle geliyoruz arkadaşlar buraya. Bak. Çok basit şekilde göstereceğim sizlere. 3 kilimiz var. Güzel şekilde hasarımız var. İçeceklerimizi de bol bol içelim. Şuraya şu şekilde uzanalım. Harika. İçeceklerimizi içelim.
Evet, bir tane daha. İçecekleri her zaman bol bol alın. Yani illa kendisi otomatik aldı bırakmaz. Bol bol alın. İki tane bot, normal bir tane vurduk. Çok rahat şekilde puanımız, güzel bir puan alacağız buradan. Yani elbiselerde mesela en fazla gözükme istemiyorsunuz. Elbiseleri de çıkarabilirsiniz. Elbiseleri çıkarın daha iyi. Yani buralarda en güzel rank kasma yerleri. Şu şekil bak. Şöyle. Şurası güzel. Şu an gelen giden yok. 17 kişideyiz. Tekrar sizlere göstereyim bakın. Alan tabii ki bu taraflara da atabilir. Buna saygı duyuyorum ama çoğu zamanlarda bu taraflara atar. Mesela. Ya da bu taraflara şöyle. Yani burada farklı tarafa atar zaten size göster. Ama ilk önce buraya geleceksiniz. İneceksiniz. Yeri geldi arabaya alıp geleceksiniz. Bak uçak o taraftan geçti. Buraya attı. Arabaya alıp bak şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Epey bir şekilde ev ve silah var. Çok rahat şekilde rank kasacağınız en güzel yerler. Ondan dolayı sizler için istiyorum. İnşallah sizlere Fatih olursunuz. Yakında Fatih olduğum zaman sizlere zaten videosunu çekeceğim, atacağım sizlere. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve videonun sonuna kadar izleyin. Şöyle bekleyelim burada. Şöyle bunu bir kapatalım. Şurayı ben sevdim, burada duralım. Şu arka taraftan adam gelebilir. Çünkü herkes şimdi bu tarafa mecburen bu tarafa gelecek. Alan bakalım nereye atacak. Çok merak ettim. Asıl noktası alan nereye atacak. 3 leşle beraber. Bakalım kaçıncı olacağız. Adam arabayla geldi üstüme yani orada. Ben de onu anlamadım. Sorularınız varsa yazabilirsiniz ve benimle rank kasmak isteyenler de yorumlara yazsın. Bakalım şimdi alan nereye? Bak tam çok güzel bak. Verdiği yeri görüyorsunuz alanı. Bakın şimdi. Şurada şu taraflara. Bu taraflara gideceksiniz. Şöyle otomatiğe alalım. Sizlere ben de burada göstereyim. Şu taraflara doğru şu şekil gideceğiz. Orada duracağız. Orada kesinlikle illa adam olması lazım.
Şimdi buralarda kesinlikle yani bizim gibi, sizler gibi rank kasanlar illaki mecburen şu an buraya gelmişler. Çünkü bilmiyorlar fazla kişi buraya. Ama mecburen geliyorlar buraya. Mükemmel bir şekilde şu an rankımızı kasıyoruz. Hiçbir sıkıntı olmadan. Drop'un düştüğü yeri görüyor musunuz arkadaşlar? Efsane bir suya düşmüş. Kimse de alamayacağı şekilde. Şöyle şuraya gelelim. Şunu bir kapatalım. İşaret her zaman çok karıştırıyor. Attı buraya drop'u. Biraz sonra kesinlikle güzel bir çatışma olacak. Alan eskiden alan vurduğu zaman bir tane alan vuruyor ya size. Bir daha vuruyor, canınızı topluyorsunuz. Puan veriyordu. Şimdi artık vermiyor. Bunu bilmiş olun. Hiçbir türlü puanı vermiyor. Daha kötü oldu. Eskisi gibi değil artık. Şimdiden sizlere ben de söyleyeyim, bunu bilmiş olun. Alan hiç vurmazsa size daha iyi bir puan verir. Evet. Ölsek bile 10. oluruz. Katiyen buralardan ben çok şüpheleniyorum. Yani her türlü çıkma şansı yüksek. Burada yatacaksınız arkadaşlar yere. Fazla belli etmeyeceksiniz. Kesinlikle buralarda illaki sizler bizim gibi yatan çok vardır. Mecburen çünkü buraya geliyorlar şu an. Bakalım diğer alan nereye atacak. Ve kulaklığı takmayı unutmayın. İyice ses kasın. Asıl önemlisi ses kasmak. Her şeyden daha önemli. Drop'umuz orada. Güzel şekilde alan geliyor.
Şu an düşünün ki ilk ona girin ya. İlk ona hayatta düşmeyin. İlk ona katiyen girin. İlk ondan sonra çok rahat şekilde artık oynayın. Hiçbir sıkıntı olmadan rahat rahat oynayın. İçeceklerimizi içelim. Alan tersimize verdi bu sefer. Biz koşacağız oraya mecburen. Arabamız çok altta. Aynen, araba yok şu an. Mecburen kaç metre var? Çok yetişmeyebiliriz araba bulamazsak. Evet, arabamızı bulduk. Güzel bir şekilde el bulunacaktır. Biz şuraya gidelim. Kenardan dolaşmamız daha iyi. Şu yola çıkarsak harika olacak. Çık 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 çık. Oo, çok düştük. Çok çok düştük. İşte alanın vurmaması gerekiyordu. Maalesef ki mecburen alan bize vuracak. Eğer dönmezsek buraya diyecektim. Çok güzel. Çok güzel. Şu aradan bir sıyrıldık mı? Tamam. Kesinlikle dağ tarafında adamlar var. Ya şu an her yerde adam var da. Önemli olan işte bizim vurulmamamız. Bak gördüğünüz gibi çatışmalar devam ediyor.
Ben DP bu arada çok aşırı severim. Alan çok yine bizden aşağı çok şey verdi. Hep ters vermeye başladı alan. Ama sıkıntı yok. İlk ona girmeniz zaten yeterlidir. Ya burada yani vurmamak elde değil, açıkta konuşayım. Çünkü her yerde adam vardır burada. Şu an. Düşün arka, ön. Acaba şu an adam nereden çıkacak diye hesaplama şansım bile çok düşük. Ön tarafta çatışma. Ne kadar 3. 4. 5. olursan o kadar daha iyi. Yani adamlarda AVM büyük ihtimal olması lazım. Bakamadım da sol tarafa ama ateş sesinden çok net belli oluyor. Çok çatışma var ama ölen yok. Bu mesela bak şu arkadaş çok adam vuruyor. 5 kişi 4. olacağız. Son 4 kişi kaldı. Yani şu an ölürsek demek istiyorum. Normalde böyle oynamıyorum tabii ki. Saldırıyorum, vuruyorum, ediyorum. Rank kasmanız için yardım ediyorum. Şu an. Her yerden şu adam çıkabilir. Çok merak ediyorum şu alan nereye verecek. Tam solumuza verdi.
Of. Adam gördü beni. Ben gördüm.
I need a weapon.
İşte bunu anlatıyorum size. Bir tanesi de burada uzanmış. Maalesef işte anlayamıyoruz. Kaç puan verdi? 30 puan. Az bir puan değil. 30 puan aldık bundan. 4 kişi öldürdük. 3 leş. Çok güzel bir puan. Şimdi alalım bu arada bunu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğeni atmayı unutmayın ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Bölümler olur, görevler olur, geçemediğiniz yorumlar yazarak sizlere yardım edebilirim ve YouTube kanalımızda sağ tarafta Instagram'ı takip edebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın.